Sarım sayısı N, bobin boyu L olan akım makarası gerilimi V olan üretece bağlandığında üzerinden I akımı geçiyor. Akım makarası kutupları K ve L olan ortasından iple asılı mıknatısı kendine doğru çekiyor. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi bakın, e, sağ el kuralına göre dört parmak akım yönünü gösterecek şekilde bobin avuç içine alınırsa sağa açılan baş parmak manyetik alanın yönünü gösterir. Yani e, bu durumda bobinin sol ucu N, sağ ucu S yüklüdür. Bakıyoruz, bir mıknatısın K ucu S kutbudur diyor. Mıknatısı çektiğine göre K ucunun N kutbu olması gerekir. Dolayısıyla bir yanlış. iki. N sarım sayısı artırılırsa alfa açısı artar. N sarım sayısı artırılırsa K çarpı dört pi I N bölü L formülüne göre N artarsa B artar. B artarsa bakın daha fazla çekeceği için alfa açısı artacaktır. iki doğru. üç. L uzunluğu artırılırsa alfa açısı azalır. L artırılırsa manyetik alan şiddeti azalacaktır. Azaldığı için daha az çekecektir. Dolayısıyla alfa açısı azalacaktır. üç de doğrudur. Doğru cevap bu durumda D seçeneği olur.